Yarın istinafta da aynı baskıyı yapacaklar. Yargıtay'da da aynı baskıyı yapacaklar. Hakimleri tehdit edecekler, savcıları tehdit edecekler. Bu hakim baskı altında olmasaydı, bir kez daha söylüyorum, hür iradesiyle kimse telefonla konuşmasaydı, bir ay kulaklarını kapatsaydı, bir ay odasında kalsaydı böyle bir karar vermezdi. Şimdi bunu troller saptırıyor. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bu adam siyasal iktidar tarafından soruşturması da bahane edilerek baskı gördüğü için bu kararı verdi. İnanmadığı bir kararı verdi. Orada da aynı şeyleri yapmaya çalışacaklar. O yüzden susmayalım. Hep beraber buna tepki verelim ki bir daha böyle bir şey cesaret etmesinler. Bu dosya yolunu bulsun. Adalet yerini bulsun. Türkiye kaldırmıyor. Bakın dünyanın her yerinde bizim kararlarımız konuşuluyor. Yargıya güven yüzde on. Figen Hanım da takdir edecektir, siz de. Size bir şey söyleyeceğim. Bu dosya otuz günde bir ilerledi. Hemen karar verilmesi istendi. Ama bu ülkede altı yaşında çocuğunu kocaya veren sapkınla onunla evlenen alçağın dosyası tutuksuz ve yedi ayda bir görüldü. Baskılardan sonra Ocak ayına alındı. Ya biz neyi konuşuyoruz bu ülkede? Adalet mi kalmış? Yargı mı kalmış? Hukuk mu kalmış? İşte Türkiye'deki yargının durumu bu. O yüzden ee, dediğim gibi seksen beş milyon ortak bir şekilde beraberce bu tepkiyi vermeli. Yoksa çok çok daha ileri gitmeye çalışacaklardır koltuğu bırakmak istemeyenler.